Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif sebzeli hamsi. Dün bir hamsili pilav yapmıştım. dört yüz gram kadar hamsim arttı. Ondan da şöyle güzel bir sebzeli hamsi yapalım dedik. iki tane domates, iki baş soğan, beş altı tane biber, maydanoz ve sarımsak. Malzemelerimizin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Şimdi işimize ilk önce bütün malzemelerimizi doğramakla başlıyoruz. Zaten hamsimizi güzel kılçıksız hale getirmiştik. Hamsimiz kılçıksız olacak. Normalde beş yüz gram hamsinin ayıtlanmış hali burası. Hamsi buğulamamız için, sebzeli hamsimiz için iki tane soğan kullanacağız. Soğanlarımızı piyazlık bir şekilde doğruyoruz. Mümkün mertebe ince doğramaya dikkat ediyoruz. Soğanlarımızı piyazlık bir şekilde doğradık. Yemeğim için iki tane orta boyun biraz üstü domates kullanacağım. Domateslerimi de soğanlarımla aynı olacak formda doğruyorum. İnce ince piyazlık bir şekilde. Şöyle dört beş tane de yeşil biberim var. Fazla ufaltmadan hemen hemen bir parmak boğumu büyüklüğünde doğradım. Benim burada altı diş sarımsağım var ama sarımsaklarımın ebatları biraz küçük. Sarımsakların dişleri büyükse üç diş yeterli gelir. Bunları da ezip ince ince doğruyoruz. Ve yemeğimde şöyle bir tutam kadar maydanoz kullanacağım. Bunu da çok ufaltmıyorum. Ve birer yaprak büyüklüğünde de sarımsaklarımızı doğruyoruz. Fazla ufaltmıyoruz sarımsaklarımızı. Bütün doğrama işlemlerimiz tamam. Az malzemeli, çok lezzetli bir yemek oluyor. Denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Şimdi yemeğimizin pişim işlemine geçebiliriz. Isınan tavamıza bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Yemeğimizi sade tereyağı ile yapacağız. Tereyağımız eridikten sonra pişirme işlemine önce doğramış olduğumuz soğanlardan başlıyoruz. Ve sebzelerimizin pişirmesini fazla tam yemeklik bir şekilde öldürmeyeceğiz sebzelerimizi. Hafif rengi döndükten sonra diğer malzemelerimizi eklemeye başlayacağız. Ve soğanım gördüğünüz gibi tam pişirme işlemi yapmadım. Şöyle yaklaşık bir iki dakika kavurduktan sonra soğanım hafiften kendini bıraktı. Soğanım hafif kendini bıraktıktan sonra yeşil biberlerimi ilave ediyorum. Yeşil biberimizi çiğ kokusunu çıkartıyoruz. Yeşil biberlerimi de bir iki dakika kavurdum. O hafif çiğ kokusunu çıkarttıktan sonra sarımsağımı ilave ediyorum. Sarımsağımızın da aromasını çıkartıyoruz hafif bir şekilde. O sarımsağımızın da kendine has güzel kokusu çıktıktan sonra domateslerimi ilave ediyorum.
Domatesimi bir kavuruyorum. Şöyle üzerine bir suyunu çıkartıyorum domatesimin. Ve domatesim de yaklaşık bir iki dakika ocakta durdu ve gördüğünüz gibi hafiften suyunu salmaya başladı. Şimdi bu aşamada ayıklamış olduğum hamsilerimi ocağımın altı kısık bir şekilde tavama diziyorum. Ben diziyorum ama siz arzu ederseniz direkt de üzerine bırakabilirsiniz. Ama ocağınızın altı en kısık halde olsun. Ve sizlerin de gördüğü gibi bütün hamsilerimi tavama dizdim. Ama dediğim gibi siz normal bir şekilde bırakabilirsiniz. Şimdi yemeğimizin tatlandırma işlemini yapacağız. Yaklaşık bir çay kaşığı öğütülmüş kaya tuzu. Yarım çay kaşığı bir tutam tane karabiber. Ve yan tarafta su ısıtıcımda su ısıttım. Bir su bardağı sıcak su. Ocağımızın altı zaten kısık halde. Suyumu da ilave ettikten sonra tenceremin kapağını kapatıyorum ve yaklaşık bu şekilde beş dakika pişireceğim. Hamsimi kısık ateşte yaklaşık beş dakika kaynattım ve hala kaynıyor gördüğünüz gibi fokur fokur. Hamsilerim iyice çekti, küçüldü. Ve hamsilerim hemen hemen pişti. Şimdi bu aşamada balığımızın üzerine şöyle çeyrek çay bardağı limon suyu ilave ediyoruz. Arzu eden bu limonu azaltabilir, çoğaltabilir. Limonumuzu da ilave ettikten sonra doğramış olduğum maydanozlarımız vardı. Maydanozu da şöyle üzerine bırakıyoruz. Maydanozunu ve limonunu ilave ettikten sonra tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Ocağımızın altını da kapatıyoruz ve bu şekilde demlenmeye bırakıyoruz. Bu şekilde beş dakika bekleyecek. beş dakika sonra servis edeceğiz. Balığımı tam beş dakika dinlendirdim ve yenilebilecek kıvama geldi. İyice kaynaması falan durdu. Şöyle sizler için de göstermek maksadıyla bir de tabanına bakalım. Taban nasıl olmuş. Sebzeli hamsimizi de tabağımıza aldıktan sonra gördüğünüz gibi sebzeleri mis gibi pişmişler. Tam üç kişiyi rahatlıkla doyurabilecek şifa niyetine bir yemek oldu. Umarım tariflerimi siz de dener, sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.